Merhaba sevgili Aslan ve sevgili Başak Burçları. Ben Ayşe Abla. Haftalık açılımınız için karşınızdayım. Hadi bakalım bu hafta kartlarımız neler söyleyecek <coughs> sevgili Aslan ve sevgili Başak Burçlarına. Evet sevgili Aslanlar, tamamlanma sürecindesin. Üzüldün, kırıldın, yıprandın, uğraştın, didindin, düşmanı gördün, dostu gördün, süzdün, eledin ve artık bu haftaya daha relax başlamışsın. Artık etrafının farkına vardın. Artık gökkuşağının farkına vardın. Artık hayatının anlamını anlamaya başladın. İçsel dışsal yolculuklarını tamamladın. Şimdi bu haftaya yeni planlarla başlamışsın gibi. Şimdi alma verme dengesini ayarlayacaksın. Hani sevgi beklerken sevgini vereceksin. Ketum olmayacaksın, aşkta ketum olma. Aile bireyi, aile durdum. <laughs> Beynim durdu dermiş. Bir anne veya bir babaysanız çocuklarınızı yalnız büyütmeye çalışan veya berabersiniz. Ailenle birlikte, çocuklarınla birlikte geçmiş günlerin sıkıntılarını atıp huzurlu bir döneme gireceksin. Dünyanın farkına varacaksın ve dediğim gibi hislerine güven. Allah'a inan, duanı eksik etme ve bu haftada gelecek olan güzellikleri, sürprizleri yürekten kabul et. Hayatındaki olumsuzlukları yavaş yavaş düzeltebilme kapasitesine sahip olduğunun farkına varabilirsin. Ruhunu dinginleştirdikten sonra çok şeyin üzerinden geçeceksin ve artık duru görü diyelim, kalp gözü diyelim, kalp gözünün açıldığını göreceksin. Evet, zaman hızla geçiyor. Bazen sabırsız olabiliyoruz. Beklentilerimizde gecikmeler olduğu zaman bazen kızıyoruz, kendimize kızıyoruz. Önce kendine barış. Bu haftan evet yoğun geçecek. Bu hafta ailenle vakit geçirebilirsin, bayram telaşında olabilirsin. Belki başka bir ülkedesin, aile özlemi çekiyorsun. Her şekilde zamanının kıymetini bilmeni öneririm. Yüreğindeki kırgınlıklardan, kızgınlıklardan arındığın zaman baş ağrılarının da gideceği, karın ağrılarının da gideceğini söyleyebilirim. Bir büyücü edasıyla etrafındaki insanları tavrınla etkileyebilirsin. Rüzgar bırak essin. Rüzgarı ehlileştirmeye çalışma. Rüzgar nereden eserse essin. Olumsuzluklar da olacak ama artık üstesinden gelebileceğinin farkına var sevgili aslan. Yüreğini sevgiye aç ve Duygularını karşındaki insana ifade etmekten çekinme. Ne kaybedeceksin ki? Hayır mı dedi bir daha demeyeceksin ama dememi, keşke deseydimlerle uğraşmayacaksın. Yeni bir iş kapın var. Yeni bir başlangıç var. İki anahtar işiniz gündeme gelecek. Bir araba almayı düşünüyorsanız biraz bekleyin derim. Bir yolculuk var. Fakat yine dediğim gibi sabırla, dikkatle hareket edin. Çünkü alelacele bir valiz toplamak çok şeyi geride bırakacağınız anlamına geliyor. Cesur adımlar atın. Kendinizi karşınızdaki insanlara net bir şekilde ifade edin. İyi bir gözlemci olursan göz, nazar etkisinden de kurtarırsın kendini. Ayetel kürsünüzü okumaktan kaçınmayın. Bol bol dua, bol bol sadaka verin. Birazcık eklem ağrıları ve böbrekle ilgili bir hafif sızıntı gündeme gelebilir. Ceryanda mı kaldınız, üşüttünüz mü? Dikkat edin. Bir de mantar enfeksiyonu, özellikle deniz ve havuz mevsimi açıldı. Daha dikkatli olmanızı öneririm. Şimdiden hayırlı haftalar, hayırlı bayramlar diliyorum. Merhaba sevgili Başak Burçları, haftalık açılımınız için karşınızdayım. Hadi bakalım kartlarımız sizlere neler söylüyor. Davullar çalıyor, vakit geldi. Bu haftaya böyle bir sevinçle adım atmış olabilirsin. Geçmiş günlerin sıkıntılarından kurtulmuş, kendini daha hafiflemiş hissedebilirsin. Kendinle barıştın, çok şey affettin, sana olumsuz gelen şeyleri geride bıraktın ve bu da sana huzuru verdi. Karanlıklardan korkmadığını, her karanlığın yine bir aydınlığı olduğunu fark ettin. Yine inceleyip sık dokunduğun şeyler oluyor. Yine titizliğin var. Başak çok titizdir. Hele ki ev hanımı bir Başak burcuysa, aman efendim bayram hazırlığındaysa, oh evdekiler yandı. O inceleyip sık dokuyacaksın. Planlarını hayata geçirme zamanı. Artık net kararlar aldın. Herkesi dinledin ama kendi bildiğinle, kendi mantığınla hareket edeceğin bir dönemdesin. Evet, çok kırıldın, çok yıprandın, çok yıpratıldın, haksızlığa uğradın ama artık <coughs> sabrının karşılığını alacağın, bolluğun, bereketin <coughs> pardon çocuklar, seni bulacağı bir dönem. Sevgi dolu bir dönem, yeni bir aşk gündeme gelebilir, aşk tazeleme olayı olabilir. Belki bir kırgınlık oldu, bir ihanet oldu, ayrılma oldu. Tekrar bu ayrılma bitip yeniden bir kavuşma gündeme gelebilir ya da düşüncende bu var.
Aşılmaz dediğin şeylerin aşıldığını, olmaz dediğin şeylerin olacağını göreceğin bir döneme giriyorsun sevgili Başak. Bu hafta sana sevdiklerinle vakit geçirmeni, kalabalık ortamlarda belki bir tatil köyü, bir tatil yeri vakit geçirmeni sağlayabilir. Daha dinlenmiş, daha relax olarak da bu haftayı bitirebilirsin. Çocuklar gibi şenleneceksin. Bazılarınızda bir ayrılık olmuş ve çocuk yüzünden problemler yaşıyor olabilirsiniz. Bir çocuğu, bir evladı paylaşamama durumu işte son anda bir sürpriz olabilir ve evladının sana tamamen geldiğini görebilirsin. Bu da seni mutlu edecek. Artık hani attım, ıskaladım, attım, ıskaladım ama şimdi 12'den vurdum diyebilirsin. Böbrek baş ağrıları sizde de var. Biraz da böyle tansiyonla ilgili problemler bu hafta biraz zorlayabilir sizi. Havalar sıcak, bol bol tuzlu ayran vallahi çok iyi <laughs> geliyor. İnşallah her şey güzel olur hakkınızda. Şimdiden hayırlı haftalar diliyorum. Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel bakım için DM'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Haftanız güzel geçsin. Bayramınız hayırlı geçsin. Huzurlu geçsin. Bolluk içinde geçsin. Unutmayın, siz önemlisiniz. Sizden başka yok. Sizleri seviyorum ve hayvanlarımızı unutmuyoruz. Onlar için bir kap su, bir kap mama koymaktan kaçınmıyoruz. İmkanınız varsa da hayvan sahiplenin. Hayırlı haftalar. Sizleri seviyorum. Yaradanıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.